Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu yirmi dokuzuncu hafta karşılaşması. Bostancı Tahsin Mertekçi Stadı Yalova Lapta karşı karşıya geliyor. Emre Öztaşlı karşılaşmanın hakemi Hakan Gök, Halil Atlar yardımcıları Mustafa Öztürkay dördüncü hakem, Ömer Akan saha komiseri. İlk devreden görüntülerimiz. Yalova play-out'a düşmek istemiyor. Lapta sıyrılmak istiyor ama gol geliyor Lapta. Dakika dokuz, Kadir Yiğit Taşkın gol atıyor, golcü isim. Yine Lapta hata, boşta kalan top dışarıya gidiyor. Lapta hızlı başlıyor, atak başlıyor. Çaprazda aşırtma vuruş denemesi, top üstten dışarıda. Yine Lapta geliyor. Uzaktan şut, top üstten dışarıda. Yükleniyor Lapta. Ard arda ataklar. Ceza alanı içerisi. Mehmet Ali vuruyor. Kaleci Övgü gole izin vermiyor. Sonrasında savunma. Ceza alanı içerisi. Sonuç yok. İkinci devreden görüntülerimiz. Kaleci ikinci pozisyon. Top üstten dışarıya gidiyor. Övgü gole izin vermedi yine. Yalova geliyor ikinci devrede. Kafa, top ağlarda gol. Hakan Topal. Dakika yetmiş beş, bir bir. Eşitliği buluyor Yalova. Kendi evinde, kendi sahasında. bir bir. Lapta yine yükleniyor. Mehmet Ali kafa, seken top, kaleci Övgü. Son bölümde yine Lapta atakları var. Mehmet Ali gol pozisyonu, kaleci Övgü'de kalıyor top. İyi vuramıyor Mehmet Ali. Yalova'nın atağı var. Ceza alanı, gol pozisyonu, vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Dakika doksan artı iki, Doğukan Mert Kurt. Doğukan'ın golü. iki bir önde Yalova. Büyük sevinç Yalova futbolcularında. bir sıfırdan iki bir yakalıyor Yalova. Uzun bir pas savunmanın gerisine. Mehmet Ali zorluyor. Boşta kalan top, vuruş, top ağlarda gol. Ahmet Sezer Artan. Ahmet Sezer doksan artı beş. iki iki yeniden eşitliği yakaladı. Lapta takımı bırakmıyor maçı. Son düdük geliyor. Yalova iki, Lapta iki.